Ee, Hazreti İbrahim Peygamber Efendimiz'e misafirler gelmişti. Eşi Sare annemizle birlikte bir buzağı kızartmıştı misafirlerine ve misafirlerin önüne muhteşem bir sofra hazırlamışlardı. Ama misafirler yemiyordu. Tam orada kalmıştık. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. İbrahim Aleyhisselam'a bir gün misafirler gelir. Nerede İbrahim Aleyhisselam? Bugünkü Filistin El Halil kentinin bulunduğu coğrafyada.
Filistin El Halil.
Özelliği ne İbrahim Aleyhisselam'ın bu coğrafyada? Yanında sadece hanımı annemiz Sare var. Allah ondan razı olsun. Gelen gidene zaten yol biliyorsunuz, kervan yolları. Bir tarafta Hindistan, Mısır arasındaki Mezopotamya, İran yolları. Anadolu'dan Avrupa, Yemen yolları filan. Gelene gidene misafir kabul ediyor ve onlara ikram ediyor.
İpek yolu dediğimiz
Ve bu ikram Muhammed Aleyhisselam'ın dilinden bize şöyle geliyor. Allah'a ve ahiret gününe iman eden misafirine ikram etsin.
Allah'a ve ahiret gününe.
Allah'a ve ahiret gününe iman eden misafirine ikram etsin.
Eyvallah.
Biliyorsunuz bir Müslümanın evinde bir Müslümanın üç gün misafir olma hakkı vardır. Bütün İslam coğrafyasını İbrahim Aleyhisselam'ın, Muhammed Aleyhisselam'ın, Peygamber Aleyhisselam efendilerimizin getirmiş olduğu sisteme göre yaşatalım. Bütün İslam coğrafyasını hiç beş kuruşunuz olmadan dolaşırsınız. Evlerinde misafir ederler bütün Müslümanlar. Yemeklerinizi de ikram ederler. Her şeyleriniz ev sahiplerine aittir. Böyle bir hayat. Olur mu? Allah'tan bekleriz. Şüphesiz ki olacak. Çünkü yani bu Peygamber Aleyhisselamlar kıyamete kadar bu Kur'an-ı Kerim'de gündemdeyse bir gün bu dünya her şeyin parayla düşünüldüğü, ekonomik kaygıların yaşandığı, hiç kimsenin bırakın misafire, anasına babasına bile ikramda bulunmadığı bir dünyada, çıkar hesabı yapmadan bulunduğu bir dünyada bir gün gelir bu ayetler bizi diriltir ve örneklerimiz peygamberler olur. Yine bütün dünyada Müslümanlar vardır bugün. Bütün dünyayı bir Müslüman kardeşlerini ziyaret etmek isterse gider ve kendine misafir gelirse onu da kabul eder ve dünyanın da tadını çıkarır, ahirette de cennetin tadını çıkarır inşallah.
İnşallah.
İşte İbrahim Aleyhisselam bu özellikteyken bir gün kendisine misafirler gelir. Hemen vakit geçmeden Demek ki pratik, annemiz de pratik, babamız da pratik. Tandırlar hazır, ocaklar hazır, koyunlar hazır. Burada buzağı getirir, önlerine bir buzağı, kızartılmış buzağı ikram eder. Bakar ki misafirler ellerini uzatmıyorlar. Yadırgadı ve korktu. Evine misafir gelecek ama yemek yemeyecek. Bu sefer misafirler dediler ki korkmayın. Biz Lut kavmine gönderilmiş elçileriz. Biz Lut kavmine gönderilmiş elçileriz.
Yani Kur'an'da o Lut kavmine giden elçiler önce Hazreti İbrahim'e sofrasına oturuyorlar ama yemek yemiyorlar.
Önce Hazreti İbrahim'e uğruyorlar. Evet, yemiyor.
Evet.
Bu arada anamız ayakta, o da tedirgin. Acaba niye oturmadılar diye. Bu meleklerin olduğu haberiyle birlikte hemen seviniyor. Hatta işte elini falan da çırpıyor. Ona ve atamıza melekler İshak'ı müjdeliyorlar, bir oğul, ve İshak'tan sonra torun Yakup'u da müjdeliyorlar.
Orada Hazreti İbrahim ben kibarım mı diyor. Yani soruyor mu ben nasıl olacak bu yaşta, bu ihtiyarlıkta?
O gelecek oğlu.
Evet.
He. Şimdi müjde, oğul müjde, oğul müjdeleniyor.
Kibarlık oradan geliyor.
Oğuldan sonra torun da göreceksiniz diyor.
Evet.
Allahu Ekber.
Torun da göreceksiniz.
Evet. Şimdi anamız diyor ki, eyvahlar olsun bana ve ben bu halimde ihtiyar ve kısır ve kocam da bu yaşa gelmiş, bizden nasıl çocuk olacak? Melekler diyorlar ki Allah'ın emrini tuhaf mı görüyorsunuz? Garipseme, garipsemeyin. Allah'ın rahmeti ve bereketi sizin üzerinize olsun ey ev ahalisi. Arapçasını okuyayım. Rahmetullahi ve berekatuhu aleyküm ehlel beyt. Allahümme salli ve barik kema sallete kema barekte ala Muhammedin ve ala ali Muhammed de bize burayı hatırlatır. İnnehu hamidun mecid. Muhakkak ki Allah hamittir, övgüye layıktır ve de şereflidir der melekler. İbrahim Aleyhisselam'dan korku gitti, anamız da sevindi ama bir sıkıntı başladı. Sıkıntı ne? Lut Aleyhisselam'ın kavmi yok olacak.
Orada melekler İbrahim Aleyhisselam'a söylüyorlar değil mi?
Bunu söylüyorlar.
Evet.
<coughs> İbrahim Aleyhisselam tartışmaya başlıyor. Yapmayın, gitmeyin diyor. Orada Lut var. Melekler diyorlar ki biz orada kimin olduğunu biliyoruz. Orada bir Müslüman aileden, bir mümin aileden başka o ailenin hanımı da hariç hiç kimse Müslüman değil.
Tek bir Müslüman aile var bütün coğrafyada. Bugünkü Lut Gölü'nün bulunduğu yerlerde, Sodom, Gomorra falan şehirlerinde hiç kimse Müslüman değil. Tek Müslüman aile var. O ailenin de hanımı Müslüman değil. Yani Lut Aleyhisselam ailesi var, hanım Müslüman değil. Biz gideceğiz, onlar kurtulacak diyor melekler. Ve biz şimdi yolculuğu onlarla birlikte takip edelim. Ve ama ondan önce, ondan önce Lut Aleyhisselam'la ilgili o neye davet etti kavmini, ne söyledi? Onları da Şuara suresinden okuyalım. Dedi ki Lut Aleyhisselam onlara, müttakiler olmaz mısınız? Müslümanlar olun, yapmayın bu işi. Gelin aklınızı başınıza alın. Ben size güvenilir bir elçiyim, emin. Allah'tan ittika edin. Allah adına yaşayın ve bana itaat edin. Ve ben sizden ücret istemiyorum. Benim ücretim alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Bütün peygamberlerde bunu gördük elhamdülillah.
Evet. Lut Aleyhisselam'ın kavminin azgınlığı da cinsel isteklerle ilgili.
Şimdi onu uyarıyor. Diyor ki, اَتَأْتُونَ الذُّكْرَانَ مِنَ الْعَالَمِينَ ve tederûne mâ halaka leküm rabbukum min ezvâcikum bel entum kavmun adun diyor Lut Aleyhisselam.
Evet.
Allah'ın size yazdığı, helal kıldığı hanımları bırakıyorsunuz da cinsel ihtiyacınızı erkekler kendi cinsinizden birbirinizle mi yaşıyorsunuz diyerek uyarısını yapıyor Lut Aleyhisselam.
Kendi cinsinizden.
Buraya nasıl geldi bu topluluk? O gün ayrıntılı burada bilgi yok. Yani buraya geliş noktasıyla ilgili.
Evet. Hocam şimdi peygamberlerin kavimlerine baktığımızda özellikle helak edilen kavimlerde hepsinde ayrı ayrı ibret tabloları var.
Evet.
Yani biri e, mal ve mülk arzusu hepimizde var. Ondan helak ediliyor komple bir kavim. Bir kavime baktığımızda bir güç, efendime söyleyeyim bir makam, işte Firavun'a baktığımızda makam şey, bir tarafa baktığımızda bir zevk, zevk ve iştah fazlalığı, şey, azgınlığı diyelim. Ve hepsinde ayrı ayrı şeyler var. E, helak edilme sebepleri var. Ama günümüz insanına baktığımızda az ya da çok bu duyguların hepsi insan olarak içimizde var.
Allah korusun. Şimdi bu topluluk aşırı bir cinsel özgürlük yaşıyordu.
Evet.
Aşırı cinsel özgürlük bugünkü dünyanın da çoğu coğrafyalarda bu arzuları var. Hatta pratikte de bunu gösteriyor.
Hocam özgürlük falan desek böyle masumane gibi bir şey falan olur yani. Sapıklık diyelim buna.
E, abi yani bilmem belki de adam, insanlar diyorlar ki biz istediğimiz bir hayatı yaşamak istiyoruz.
<laughs> Özgürlük deyince yani hani daha masum geliyor insanın kulağına.
Hiçbir kimse bize bir kayıt yapma hakkına sahip değil.
Madem ki bu erkeklik benim, madem ki bu kadınlık benim, bu beden benim değil mi?
Evet.
Ben bu de bedenimi dilediğim şekilde harcarım felsefesi. Aşırı özgürlük, gerek kadında ve gerek erkekte aşırı özgürlük, özgürlük ya da serbestlik belli bir dönemden sonra tatminsizliği beraberinde getirdi.
Sapkınlığı, tap, ta, tatminsizliği, evet.
Tatminsizliği. Bir kadın istediği hayatı yaşayabiliyor. Bir erkek de istediği hayatı yaşayabiliyor. Ama belli bir dönemden sonra kadın erkekten, erkek kadından tat almaz oluyor. Bu sefer kadınlar kendi aralarında bir dünya yaşamaya başlıyorlar.
Erkekler kendi aralarında.
Erkekler de kendi aralarında bir dünya yaşamaya başlıyor.
Allah'ın lanetlediği, yasakladığı sapkınlık hadisesi başlıyor.
Bir yere gidiyor.
Lut kavminde o orada var.
O güne kadar, o güne kadar dünyada böyle bir sapkınlık da yok.
Evet, ilk Lut kavminde görünüyor.
İlk bunlarda başlıyor. İlk bunlarda başlıyor ve bunlara da Lut Aleyhisselam uyarıcı olarak gönderiliyor. Lut Aleyhisselam üstelik o halktan değil, oralı değil, Mezopotamyalı, İbn'in yeğeni ve oraya gelmiş kendi başına.
Hazreti İbrahim'in yeğeni.
Bugünkü dünyayı düşünelim. Böyle bir hayat, kendi başına bir ülkeye gidiyorsunuz.
Bir şehre geliyorsunuz. Ülkeye, şehre dedi.
Ülkenin yasal sistemi tamamen Allah'a karşı bir sistem ve siz kendi başınıza hanımınız da Müslüman olmamak şartıyla, Rabbim bize demeyelim ki hiçbir Müslümanı da bu duruma düşürmesin. Hanımı da Müslüman değil. İki kızıyla beraber dünyayı İslam'a davet ediyor ve bulundukları bu kötü durumdan onları temiz, nezih bir hayata doğru çekmeye çalışıyor. Gerçekten zor ve sıkıntılı, yapmayın, işlemeyin, vazgeçin bu hayattan diyor. Ama onlar da diyorlar ki, ey Lut, eğer sen bizi uyarmaktan vazgeçmezsen seni yurdumuzdan çıkarırız. Lut Aleyhisselam da diyor ki, ben sizi uyarmaya devam edeceğim. Ben bu hayata evet diyemem. Çünkü Rabbim beni görevlendirdi ve ben sizi uyaracağım. Ve Lut Aleyhisselam uyarıya devam eder. Onlar getir bakalım azabı, gücün yetiyorsa derler.
Gene orada bir büyüklenme, Allah'a karşı bir res çekme var değil mi yani?
Büyüklenme e, gerçekten yani kimse yok.
Evet.
Lut karşılarında bir peygamber.
Evet.
Başka kimse yok. Bir insan. Bunlar keyiflerine göre biz hareket ederiz felsefesindeler ve melekler artık Allah'ın emrini uygulayacaklar. İbrahim Aleyhisselam'dan ayrılan melekler zaten yakın bir uzaklıkta Lut Aleyhisselam'a gelirler. Lut Aleyhisselam'ı Evine misafirler gelir gelmez şüphesiz ki devlet örgütü var, toplum örgütü var ve daha önce de Lut Aleyhisselam'a tembihlemişler. Hiçbir zaman evine yabancı bir misafir almayacaksın. Bundan şunu da anlıyoruz. Bu topluluk kendi aralarında bu sefil hayat yaşarlarken yine tatmin olmuyorlar. Dış dünyadan gelenlerle de bu hayatı yaşamak istiyorlar.
Onlara da saldırıyorlar ya da onlara da musallat oluyorlar.
Evet. Ya saldırıyorlar ya da onlara öyle bir ortam hazırlıyorlar ki zaten kimse evine misafir almıyor.
Evet.
Onlar geceleme, yeme içme ve eğlence için nereye muhtaçlar? Onların oluşturdukları geceleme merkezlerine ya da işte ye, gece istirahat yerlerine, artık bugün onun ismine ne derseniz, bugünkü felsefeyle desek oteller, eğlence merkezleri, yeme içme merkezleri vesaire
Hı hı. Eğlence merkezleri, oteller. Evet. Yani Hazreti Lut'un evine misafir almasına da müsaade etmiyorlar.
müsaade yok.
Evet.
Kendileri de zaten misafir almıyorlar. Kendilerinin hazırladıkları ortama çekecekler ve ortamlarda çok rahat bir şekilde keyiflerine göre o hayatı yaşamaya devam edecekler.
Evet. Evet. O sapkınlığa devam ediyor.
Ama bu misafirler geldi, Lut Aleyhisselam'ın evindeler şimdi.
Ve melek bunlar.
Ve melek, ama Lut Aleyhisselam melek olduğunu bilmiyor.
Bilmiyor, evet.
Bilmiyor. Haber alıyorlar hemen. Geliyorlar, ver bu gençleri bize. Yapmayın, etmeyin, yalvarmaya başlıyor. Diyor ki bunlar benim misafirlerim. Bunların karşısında beni rezil rüsva etmeyin. Allah'tan korkun. Gelin aklınızı başınıza alın. Diyorlar ki biz sana demedik mi evine misafir almayacaksın? Niye aldın?
Evet.
O, onlar bizim elimize düşecekti. Hem ekonomik sömürü var hem cinsel sömürü var, bak dikkat ederseniz. Yani onların eğlence merkezlerinde, geceleme merkezlerinde, yeme içme merkezlerinde geceleyecekler, eğlenecekler, yiyecekler, içecekler. Bir cinsel sömürü, o dışarıdan gelenler bu hayatın içine girecekler ve bir de ekonomik sömürü. Herhangi bir kimsenin, bir Müslümanın evine misafir alması demek, onların bundan, bu sömürüden mahrum olması ve gelen misafirlerin de rahat bir şekilde orada gecelemesi mümkün olacak. Diyorlar ki biz sana demedik mi? Niye evine misafir aldın?
Gene şey var. Salih Peygamber'in dönemindeki o su hikayesinden zengin olan dokuzlu çete gibi bir şey var yani.
Aynı, hepsi. Burada da başka bir şey.
Evet. Burada da zevk çetesi var. Evet.
Diyor ki ya işte kızlarım, ümmetin kızları. Evet, Allah sizi cinsel ihtiyacılı olarak yaratmış. Gelin Müslümanca Allah'ın yasasına uygun olarak işte hanımlar, kızlar, evlenin onlarla. Hanımlarınızla güzel bir hayat yaşayın. Tertemiz dünya hayatını helal yoldan yaşayın diyor.
Ve de ve de Allahu Teala olayı anlatırken Muhammed Aleyhisselam'ın varlığına yemin ederek diyor ki le amruke, emrine yemin olsun ki ey Resulüm, onlar sarhoş sanki şaşkın bir şekilde ne yaptıklarını bilmiyorlar. Ve bu kimseler, bu kimseler Lut Aleyhisselam'la bu kavgayı verirlerken melekler diyorlar ki Lut Aleyhisselam'a hiç korkma. Bunlar bir şey yapamayacak. Ama bu sözlerinden önce de ah diyor Lut Aleyhisselam. Yani ben diğer peygamberlerin de çok sıkıntısı var da en fazla bu Lut Aleyhisselam'ı sıkıntılı görüyorum.
Bir misafire karşı çok mahcup.
Evet.
İki, bir toplumun içerisinde sıkışmış kalmış, tebliğ ediyor, kızlarından başka etrafında kimsesi yok.
Bir şey yapamıyor kendi başına. Ah diyor.
Kapısına dayanmışlar.
Evet, ah diyor, bir kale olsa da o kaleye sığınsam. Muhammed Aleyhisselam diyor ki Allah rahmet etsin kardeşim Lut'a. Allah gibi bir sığınağı vardı ama diyor ne yapacağını o sıkıntıdan böyle dedi diyor. Ve melekler korkma. Siz geceleyin sen aileni, ehlini al, ülkeyi terk et. Hiçbiriniz kavimle ilgilenmesin. Bu arada o Lut Aleyhisselam'dan melekleri zorla almak isteyenlerin yüzlerini şöyle bir mesediyorlar. Tames ediyor Allahu Teala, kelime tames.
Tames.
Tames ne? Onların yüzleri dümdüz hale geliveriyor. Göz, burun hiçbir şey yok. Yani el, yüz şu hale geliyor. Ya Rabbi sen bizi koru. Ellerinden tutuyor, kapıdan dışarıya onları hadi gidin diyor. Bu arada şehir, ülke çılgınlar gibi eğleniyor. Yani hayal etsin bütün dünya. Yani bugün herkes bu hayatı yaşayan ya da bunun öncesini yaşayan kadın erkek cinselliğin istediği şekilde, kendilerinin istediği şekilde yaşayan bir dünyanın ta sabah vaktine kadar geceleyin nasıl eğlence merkezlerinde bir hayat sürdüklerini herkes bugün görüyor ve hayal de etsin. Bütün dünya bu halde ve Lut Aleyhisselam ülkeyi, şehri terk ediyor. Yanında hanımı da var, Müslüman olmadığı halde. Ve melekler şehirleri kaldırıyorlar. Tepe taklak yere çarpıyorlar. Allah diyor ki ve cealna aliyeha safileha. Onları biz altını üstüne getirdik. Sonra ve emtarna aleyhim hicareten min siccilin mendud. Çamurdan taşlaşmış azap yağmurları yağmaya başladı. Her birine o anda oluşmuş bir fırtına değil, müsevvemeten inde rabbik. Allahu Teala her bir azap yağmuruna, o çamurdan oluşmuş taşlara ve dedi ki sen filana, sen filana, sen filana. Her bir kavmin ferdine Belli oran, belli yazılı, kodlanmış azap yağmuru geldi ve bu arada kavmime ne oluyor diye gürültüden etra arkasına dönen hanım da, Lut Aleyhisselam'ın hanımı da gitti. Sadece Lut Aleyhisselam ve iki kızı kurtuldular ve bir toplumda böylece hayata, dünyaya helakle veda ediyordu. Ve bu olay, ve bu olay bize şunu hatırlatıyordu. Ve ey dünyalılar! Öyle bir hayat yaşayın ki Allah'ın fıtrata uygun olarak yarattığı sizler, yani insanlık, kadın erkek, cinselliği bilir hale gelir gelmez, cinselliği tanımlar, bilir hale gelir gelmez, bu cinselliği helal yoldan tadar hale gelsin. Yani Allah'ın helal kıldığı bir dünyaya girsin ve hiçbir kimse cinsellik ihtiyacı sebebiyle yalan yanlış yollara gitmesin. Aç insan nasıl ki hırsızlık yapmak zorunda kalırsa, cinselliği aç olan da yanlış yollara gider. Gelin ey dünyalılar diyor Rabbim bize ve peygamberlerim bize, toplumunuzda cinsellik ihtiyacı giderilmeyen helal yoldan hiçbir kimse kalmasın. Aklı erer ermez erdiği sürece ve yaşadığı sürece herkesin bu cinsel ihtiyacı giderilsin.
Nikaha çok büyük önem verilmiş değil mi?
Nikah ve aynen namaz kılın emri gibi bir emirdir.
Nikah.
İmandır, hidayettir. Aksi takdirde insanların cinsel ihtiyacını helal olarak gidermezseniz dünya felaket, ahirette Rabbim korusun cehennem olur diyor bize. Ama nikahlı bir hayat, Müslümanca bir hayat, dünyanın en tatlı hayatı ve sonunda da cennet, aynı tatlı hayat devam ediyor.
Eyvallah. Zaten Cenab-ı Hak yarattığı bu dünyada ve bu insanlığa hep büyüklerimiz de öyle der değil mi hocam? Helal dairesi keyfiyete yeter derler.
Elhamdülillah.
Eyvallah. Evet, Mehmet Bakırcı hocama çok teşekkür ediyoruz. Hazreti Lut Aleyhisselam'ı ve kavminin nasıl helak edildiğini konuştuk. Yarın hangi peygamber? İshak Aleyhisselam.
İshak Aleyhisselam Filistin'de onu peygamber olarak tanıyalım.
Evet.
İsmail Aleyhisselam Mekke'de onu peygamber olarak tanıyalım. İsmailoğulları, İsrailoğulları yavaş yavaş gözümüze canlansın.
O ikisini anlatalım. İshak Aleyhisselam ve Hazreti İsmail'i, Hazreti
İsmail ve Kabe'nin yapımını da İbrahim Aleyhisselam'la beraber inşallah.
bunları konuşalım inşallah. Eyvallah.
Allah izin verirse.
Evet değerli izleyiciler.